Merhaba, iyi günler. 1 Temmuz 2024. Rusya. Putin. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Vladimirovich Putin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk gibi 7 düvele karşı savaşıyor. Evet. Su uyur, düşman uyumaz. Alain Bosquet, Evren içinde Evren. Bu kitaplar bazıları 40-50 yaşında, 60 yaşında, bazıları 70 yaşında. O zamanlar sigaraya karşı bir mücadele yoktu. Tire'ye halk oyunlarında öğretici olarak, öğretmen olarak giderken Halk Eğitim Merkezi'ne, liselere, ortaokullara ve ilkokullara bütün insanlar sigara içerdi otobüste. Sigara koltuklarının arkasında da demirden, galvanizden, çelikten, hangi metaldense alüminyumdan metal küllükler vardı. Sigara içer, beyefendinin, hanımefendinin arkasındaki küllükte söndürürdüm. Orası bazen muavinler olmazsa, yardım etmezse sigara küllüğü dolardı ağzına kadar. Duman içeride böyle gezerdi otobüste böyle mesela. Bazı kadınlar rica ederlerdi, kapıyı aç veya işte bir yere mola ver, benzin istasyonuna, tuvalet molası gibi kapı açılsın diye. Kapılar da böyle açılırdı tabii, otobüs kapıları şimdiki gibi şöyle değil. Giderken açma olanağın yok. Bazen muavinler arka kapıyı açarlardı. Rezalet günleri. Evet, rezalet günleri. Bir gün Tire'ye giderken ovayı su bastı. Muavin inerek, şoföre yol göstererek o bulanık sarı suyun içerisinde o yolu takip ederek yavaş yavaş ilerledik. O bölgeden geçtik. Bir günde bir pencere uçtu pamuk tarlalarının içerisine. Pamuk tarlalarının içerisinde 40 tane, 45 tane, 35 tane, 25 tane, 15 tane daha büyük sayıda eşekler olurdu. Başıboş eşekler.
Böyle yolların solunda 45 tane, az ileriye gidersin 15 tane, biraz ileriye gidersin 85 tane, bir tane görürsün 4 tane, böyle grup grup eşekler. Tabii o eşekler yavaşça ve nazikçe Cem Yayın Evi Le Virle de Dote et de la Greve adlı yapıtı 1978'in en iyi şiir kitabı seçilen ve bir Rus ana romanı ile Fransız Akademisi'nin 1978 Roman Büyük Ödülünü kazanan Alain Bosquet'in şiir kitabını kıvançla sunar. Özdemir İnce'nin dilimize kazandırdığı şiirler Lawrence Durrell'in sözleriyle özel bir cebirin zerafetine sahiptir. Cebiri, logaritmayı okullardan kaldırdılar. Cebir gitti. Logaritma. What is this? Logaritma da gitti. Klasik matematik gitti. Welcome modern matematik. Arkadan felsefe, mantık, sosyoloji gitti. Gılı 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 gılı. Şimdi çiçekler gibiyiz, huzur doluyuz, misler gibiyiz. Oh, oh, oh. Saint John Perse, onun sanatı, yeteneği ve uluslararası kültürü kendi çağının edebiyat tarihinde az bulunur nitelikte demektedir. Konrad Aiken ise şunları söylemektedir. Çok güzel ve sanki bundan önce böylesi hiç yazılmamış gibi taptaze bir hayal gücüne sahip şiirler. Ben de her zaman onunkine benzer bir damar yakalamak istedim. Her zaman diyor bak, bir şair bir şairi överken ben de diyor onun gibi bir damar yakış, bir nehir, bir dağdan bir şey, ne derler onu? Ona da damar denir işte. O fosiller, katmanlar. Ben de öyle diyor bir şey yakalamak istedim. Bunu 1982'de Taga'dan almışım. Saygıyla anıyorum. 24 Mart Taga. İzmir Kemeraltı'nın en değerli kitapçısı. Şu an nesli bile hatırlanmıyor. Dükkan hiç hatırlanmıyor. Çoluk çocuk torun hiç kimse hatırlamıyor artık Taga. Kemeraltı Esnaf Derneği Başkanı'na buradan sevgiyle, saygıyla duyurulur. 1979. Kimlik yerine gezegende yerleşik yabancıdır. Gezegen de yerleşik yabancıdır. Bu sözcükler bir süredir kafamı kurcalıyor. Rahat vermiyor bana. Uzayda küçük bezelye büyüklüğünde bir küre.
Ve bu küçücük küre üzerinde bir insan hem her yerin hem de hiçbir yerin insanı. Kim yazar böyle bir yazıyı? Düşünelim bakalım. Böyle gezegenden pirinç tanesi gibi der. Kim? Çetin Altan. Evet, Çetin Altan'ı incelerseniz bu karakterde yazıyı bulursunuz. Rusya'da doğmak, Belçika'da büyümek, Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçmak, Almanya'da barışı öğrenmek, Fransa'da yaşamak ciddiye alınacak bir durum değil. Ama benim yazgım bu. Kimi zaman utanırım bu durumumdan ve bunun şiirdeki bir virgül kadar önemi olduğunu söylerim kendi kendime. O virgül o kadar fazla değil. Rusya ile ilgili hiçbir anım yok. Ailemle birlikte Varna'ya göç ettiğimizde 1 yaşındaymışım. Dedem zenginmiş. İç savaş sırasında 1 milyon ruble değerinde mücevherler saklamış, çalınmış. Benim doğduğum yıl ölüme mahkum edilmiş olan babam, beyazlar için solda, kızıllar içinse sağda sayıldığından özgürlüğe kavuşmasını bir şiir kitabına borçludur. Çünkü gizli polisin ileri gelenlerinden biri de ozanmış. Simge çekicidir. Ama bütün simgelerde güven vermeyen karanlık bir nokta vardır. 4 yaşından iki görüntü var. İlk kez gördüğümde saksofonu yılana benzetmiştim. Birinde de iki bacağı da kasıklarından kesik biriyle konuşmuştum. Acıma duygusu uyandırmıştı bende. Evet, Belçika'yı severim. Çok şeyler borçluyum ona. O sıralar uslu, ciddi ve çalışkan bir çocuktum. Greta Garbo, Marlene Dietrich, Ginna Rhodes ve Marcelle Chantal'la sırılsıklam aşıktım. Aslında sıradan, zararsız, herkesin kabul edebileceği biriydim. Evet, bir de şiir yapalım bakalım, güzel. Yaşamak ölmektir. Okuyorsun, yüreğinde bir kaplan. Görüyorsun, gözlerinde bir volkan. Korkuyorsun, omuzunda bir ada. Yaşıyorsun. Yaşamak ölmektir toprağı. Ölüyorsun. Ölmek yok etmektir uzağı. Evet.
Ölümden korkmayın. Geldim ölmüş oluyorsunuz. Yani onun için ölüm üzerine kafa yormayın fazla. Merak da etmeyin yani. Hayatı yaşayın. Yazacağım. Yazacağım bu şiiri. Versin diye bana uysal bir ırmak. Papağan kanatları gibi yazacağım bu şiiri. Versin diye sana bir tan gece indiği zaman. Gerdanınla koltuk altın arasında yazacağım bu şiiri. Uzatsın diye tatillerini 10.000 kestane. Gelip yerleşsin diye her çatı bir kuyruklu yıldızını. Yazacağım bu şiiri. Kuşku denen şu yaşlı kurt. Sürgüne gitsin diye, yeniden başlasın diye her nesne müzik derslerine. Yazacağım bu şiiri. Sevmek için bir baskın aşkıyla, saymak için unutarak sayar gibi. Yaraşır olmak için o ele gelmez bilinmeyene. Yazacağım bu şiiri. Memeli ya da ağaçtan. Bedavaya geldi bana. Değeri ölçülmez benim için. Değeri yaşamımdan da fazla. Bu Gel Dosta Gidelim. Çağdaş Düşünce Yunus Emre, A. Neyzer Karahan. Bunu da Taga'dan almışım. Neresi bu? 24 Mart 1982. Şöyle bak. Taga yazıyor. A. N. Karahan 1939'da Samsun'da doğdu. Çeşitli gazete ve dergide şiirleri, incelemeleri yayınlanan Karahan, yazın evrenine 1900 kusurda girdi. Almış götürmüş orayı fareler. 1963'te İzmir'de Özleşim Şiir Dergisi'ni çıkardı. 1965'te İstanbul'da bir süre Otağ dergisinde sekreterlik yaptı. Çağdaş Yorumla Yunus Emre, Karahan'ın ilk derinlemesine yaptığı bilimsel bir incelemedir. Yunus Emre yerine bir deyimle çağımızda körler içine düşmüş dev. Herkes kendince bir yanından yakalama çabasında. Oysa Karahan, geçmişin çağımız Yunus ne verebilir ve çağımız Yunus'tan ne alabilir sorununu başarı ile çözümlemeye çalışmıştır.
İlk olmasa bile Gel Dosta Gidelim de Yunus Emre'yi değişik bir yorumla yazınımıza getirmek için Türk yazınına gerçekten bir şeyler vermiş sayıyoruz Karahan'ı. Öte yandan ozanlıktan gelen bir beceriyle kendine özgü anlatım biçimini yaratıyor. Yunus'u sanki geçmişin derinliğinden alıp çağımıza getirmiş. Şimdi Yunus Emre üzerine İzmirliler olarak herkesin bilmediği bir konuşma yapmak istiyorum. Bu Yunus Emre mezarını ve Yunus Emre mezarlığını İzmir'de bilen, Allah razı olsun, belediye başkanı ve yetkili, görevli, etkili yok. Yani yok şükür hamdolsun. Memnunuz yani. Aleyhine konuşup da negatif konuşmak yok. Attık negatif konuşmayı. Dedem bir otel almıştı Basmane Sokağı'nda. Güzel şeyli değil, ne diyorlar ona? Kızma hamam derlerdi eskiden. Odunla hamamı ısıtırdın yani. Şehrin göbeğinde, Basmane'de. Kısa bir süre otelcilik yaptılar. Babamla başaramadılar. O oteli sattılar yani. Akköy'den, Efemçukur'dan bağ satılmıştı. 18'e o oteli aldılar. 39'a bir sene sonra 40-41 bin liraya sattılar. Öyle hatırlıyorum. Yine kar ettiler yani, zarar etmediler. O otelden az ileride Yunus Emre'nin mezarı var. Basmane'de. Solda. İzmirliler bunu bilmiyor. Bazen kapalı oluyor. Bazen cuma günleri gibi gönüllü bir görevli tarafından açılıyor. Yunus Emre mezarı. Evet. Hisar Camisi'nin etrafı o eski şeyde bir Alevi muhtarlığı olarak kuruluyor. Bakkal, manav, kasap ve çarşı esnafı. Kızlar Hasanı, Hisar Camisi, o etrafındaki alan bir Alevi muhtarlığı olarak kuruluyor. Yunus Emre de Basmane'de birinci sokağın ucunda mezarı. Zaten Türkiye'de 8 ya da 9 tane Yunus Emre mezarı var. Yunus Emre mezarlığı, Agora'dan yürüyorsun. Arkana mezarlık başını aldın mı? Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Kaç metre gidiyorsun? Aşağı yukarı 200 metre. Orada da tarihi bir Yunus Emre mezarlığı var. Ona haber yapmıştım. Mezar taşları yerdeydi. Bazı görevliler mezar taşlarını üst üste koymuşlar. Bu gazeteler gibi pat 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 pat. Haber yapınca ondan sonra orada bir iki mücadeleyle oraya bir restoran çalışması yaptık. Büyük bir yatır var. Aşağı yukarı 5-6 metre. Yeşil bir yatır. Öyle kapısında dönmek için. Ama bunları nasıl geziliyor? Görevlisi var mı yok mu? Şu günlerde bilmek istemiyorum. Bilmek isterim. Gideyim, bakayım, öğreneyim. Açılıyor mu, açılmıyor mu? Orada da bir çekim yapayım. Aklıma geldi. İyi oldu.
Şimdi geldik Gel Dosta Gidelim Çağdaş Düşünce'de Yunus Emre. Yarın 2 Temmuz Sivas katliamının yıl dönümü. Büyük bir uzun üzüntü, büyük bir kayıp. Yalanın bittiği yer. Yalanın bittiği yer. Aşksızlara verme öğüt, öğüdünden de alır değil. Aşksız Adem hayvan olur. Hayvan öğüt bilir değil. Boz, yapalak, devlengice, emek yeme erle gece. Onun işi göz sepektir, salıp ördek alır değil. Ben ayımı yerde gördüm, ne isterim gökyüzünde. Benim yüzüm yerde, gerek bana rahmet yerden yağar. Benim yüzüm yerde, gerek bana rahmet yerden yağar. Şaman düşüncesinin toprak, hava, ateş, su. Dünyanın eski dini. Dinlerin anası, babası, varlık sebebi. Ne diyor? Benim ayımı yerde gördüm. Ne isterim gökyüzünde. Benim yüzüm yerde, gerek bana rahmet yerden yağar. Canlar feda olsun sana, bu can kaygısı değil. Sen can gerek bana, cihan kaygısı değil. Sen bir gani sultansın, canlar içinde cansın. Çün ayan gördüm seni, pirhan kaygısı değil. Gel eserim yerler gibi, geh tozarım yollar gibi. Geh akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Akar suların çağlarım, dertli ciğerim dağlarım. Şeyhim anıban ağlarım, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm ilden ile, şeyh sorarım dilden dile. Gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Bu Tozlu yollar bizde vardı. Şu özellikle mezarlıktan Çatalca'ya, Sanda'ya giriş yolunda at arabaların demir tekerlekleri oradaki toprağı kına gibi yapardı. Bir de bu gübreler, sığır bokları, koyun keçi bokları, onları toplarlardı, köstebek yaparlardı, fidan ocaklarında kullanırlardı. O kına gibi toprak bazen at arabası kullanırken at giderken çakır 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 lan diye durur hemen. Seni böyle sallar at arabasının üstünde. Sonra at orada işemeye başlar. Durur, kaskılı işer. Şimdi Mevlana'dan bir çağrışım yaptı, onu anlatmak isterim. Mevlana böyle yolda bir at sidiğini görünce üstünde de onun böyle küçük samanlar dolaşır. Küçük parça, 1 santimlik, yarım santimlik saman parçaları, ot parçaları dolaşır. Oraya bir kara sinek konmuş. Kara sinek tabi rüzgarın tesiriyle böyle rüzgarın etkisiyle geziyor sidiğin üstünde. Oturmuş. Ey demiş alem. Ey evren. Ey evren, ey evren, ey dünya. Gör, gör. İşte bir derya, işte okyanus, işte bir kaptan. Adım adım ileri, 3-5 adım geri. 18.000 alemi gördüm bir dağ içinde. Dost bakalı yüzüme, ben şeyhi görüp geldim. Ol yüce yesüme bir gümen erip geldim. Esrüklüğe ne bakma, adım deliye takma. Esrüklüğün ezelden sohbeti sürüp geldim. Evet. Bu deli kelimesi, yani Deli Petro'da da var. Efendim büyük devlet adamlarında da var, felsefecilerde de var. Bu hiçbir şey yapmamayı alışkanlık yapmış dedikoducu tiplerin başka insanlar için dünya kültüründe uydurduğu en çaresiz kelimelerden bir tanesi deli kelimesidir. Bu deli kelimesi insanlık tarihi boyunca mal olmuş. Kendi aptallıklarını, salaklıklarını örtebilmek için yorgan gibi, çarşaf gibi, battaniye gibi örtebilmek için kusurlarını daima birbirlerine saldırmak için karşıdaki felsefecilere, sosyologlara, bilim insanlarına, ilim insanlarına hep deli demişlerdir. İnsanlık tarihi boyunca. Onun için hiç öyle fazla kafanıza bir şeyleri takmayın. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.